Evet arkadaşlar, yine Mercedes seven adamla yollardasınız. Şu an havalimanının oradayız. Bayağı da bir yük aldık şu anda. Her zamanki gibi, eskisi gibi. Şimdi saatlerimiz 11:53, 4 Kasım gününden herkese merhaba. Bugün cumartesi. Hava Kasım'ın 4'ü olmasına rağmen, yani Kasım'dır bu, yani kıştır. Ama sucuk gibi bir hava var şu anda gördüğümüz üzere. Gerçekten çok güzel, sıcak bir gün. Bugün maalesef böyle uğraşıyoruz, koşturuyoruz. Şimdi bir saniye. Evet, böyle bir günde inşallah tatilde olan arkadaşlar çoluk çocuklarla beraber güzel bir dolaşma gezi yaparlar diyelim. Biz tatlı tatlı çalışıyoruz. Şaka ya, çalışmaktan yana sıkıntı olmaz. Yani bizim çalışmamızdan yana sıkıntı olmaz en azından. Hazır böyle kamyonetteyken dedim bir video çekeyim. Hava da güzel. Bir muhabbet edelim dedim. Şimdi tabii çok coşkulu bir muhabbet olmasına gerek yok. Çünkü zaten malum savaş dolayısıyla ölen çoluk çocuk, kadınıdır, yaşlısıdır, bu tarz insanlar olduğu için hani böyle gırgır şamatalı bilmem neli bir video çok da uygun olacağını düşünmüyorum. Allah onlara kolaylık versin diyeceğiz. Dua edeceğiz. En büyük zaten onların silahı da dua. Çünkü çok büyük dertler, sıkıntılar var arkadaşlar maalesef. Şöyle biraz ataklı gidelim, soldan gidelim. Çünkü sağ tarafta bazen arabalar park ediyor arkadaşlar. Arabalar park edince de arkadan gelenle beraber sıkışıyorsun. Problem oluyor. Şimdi arkadaşlar bu Mercedes Sprinter ile alakalı en son bir lastik değişimi yaptıydık. Benim daha öncesinden kullandığım bir lastik tabi. Ama şöyle şu an iki tane aldıydım. İki tane aldığımdan dolayı öndeki yazlık lastiklerin zaten ömrü %50-%60 oranında bitmişti. Ve bunlar yavaşlıyorlar. Ondan dolayı arkadakiler şimdi kışlık, yumuşak ve dişli lastik. Öndekiler böyle az dişli ve de yazlık lastik olduğundan dolayı aralarında anlaşmada problem yaşıyorlar. En son geçen bu lastiği değiştirip şeye gitmiştim. Giresun tarafına gittiydim. Hele ki 100'den sonra araba gerçekten oynuyor ve virajlarda böyle bazen dengesini kaybedercesine bir hamleler yapıyor. Hatta ASR ışığını da yakıyor yani bazı virajlarda. Hani kolay kolay görmezsin onu, ancak böyle çok kaygan zeminlerde görürsün. O da hani düz yoldayken, şöyle misal söylüyorum, düz yolda bir virajı dönüyor 100 ile 120 ile bunu göremezsin zaten. Ama onu da görme şansına sahip olduk yani, hiç yoktan iyi.
Tabii ki arka lastiğin alışma safhası var. O alışma safhasını bence geçtiğini düşünüyorum. Çünkü bayağı bir yol yaptık onunla. Bir 2-3 bin kilometre yaptık. Büyük ihtimal öndeki lastikle ayak uyduramadığından dolayı denge kaybı yaşıyor diye düşünüyorum en azından. Ondan yana problem yok. O şekilde olsun. Biz mesela şöyle biraz kenara çekilelim. Çünkü diyorum ya, araba küçük bir dengesizlik arada bir yapıyor. Ya alıştığımızdan dolayı problem yaşamıyoruz ama hani alışma insan sürse büyük ihtimalle ya arabayı kötüleyecektir arkadaşlar ya da bu arkadaş da ben ne yapıyorsam aynısını yapıyor. Yani içimizde sanki aynı düşünce tarzı var böyle. O yapıyor, ben yapıyorum. Ben yapıyorum, o yapıyor. Böyle birebir birbirine uyuyor. Şimdi zaten biliyorsunuz bu tarz araçlarda kışlık lastik kullanma zorunluluğu normalde 11. 12. aylarda geliyordu. Ama şu anda 11. ayda lokum gibi bir hava olduğu için öyle bir zorunluluğu getirmiyorlar. Dışarıda zaten şu an 20 derecenin üzerinde sıcaklık var. Gerçek söylüyoruz. Zaten havada kendini şöyle belli ediyor. Yani o şey devam edene kadar biz bu şekilde idare edeceğiz. Öndeki lastik çünkü neredeyse ömrünü bitirdi sayılır. Büyük ihtimalle ben onları kullanmam. Onları kullanan diyelim minibüsçü arkadaşlarımız var. Mesela sonuna kadar kullanıyorlar adamlar. O tarz arkadaşlara bir çift olaraktan satışını gerçekleştiririz. Fiyatına göre. Ondan sonrasına da yeni lastiklerimizi alırız. Ha, yazlık lastik olaraktan ne alırsın diye sorarsanız, vallahi ben Hong Kong'un lastiklerinden yine bulursam yine alırım yani. Arabanın lastiği gerçekten çok sessiz, çok kaliteli yani. Muazzam bir lastik. Benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şimdi profillerden de bayağı ses geliyor yukarıdan ya. Anam ne güneş varmış. Gözümü bir yukarı attım. Böyle dünyam aydınlandı. Şimdi şimdiden sola geçelim. Arkadaki araç yaklaşmadan. Emmoğlu ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar Yomra'nın içerisinden bir duşakabin malzemesi almaya geçeceğiz. Ondan sonrasında da Araklı'ya döneceğiz ve bundan önceki videoda büyük ihtimalle görmüş olduğunuz köy yoluna tekrardan bir malzeme getireceğiz. Onun da bir videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Yani öyle umut ediyorum en azından. Bakalım yani sohbet muhabbet tadında sizlerle böyle güzel yolculuk yapmak isterim. Ya hoşumuza gidiyor en azından. Alışmışız yani. Belli bir süre hiçbir video çekmedik. Opel'le beraber bayağı bir sağa sola gittik arkadaşlar. Hala da onu kullanıyorum tabii ki de. Ya gerçekten Opel'le ben o videoyu çekme isteğim, hevesim gelmiyor. Çünkü hani hep bundan çekmişiz ya. Şimdi ondan ne çekeceğim diyorum. Ne konuşacağız? Mercedes seven adam Opel'in içinde. Ne diyeceğiz? Hani hep bunlar benim kafamda şey. Bu arada çok fazla hızlı gitmeyeceğim. Şuradan bir yerden içeri dönmemiz gerekecek. İnşallah şuradan giriş değildir. Ki sanki oradan giriş gibi gözüküyor. Bakalım nasıl yapacağız.
Şuradan başka bir yerden oraya geçiş var mı acaba? Sanki var gibiydi. Neyse. Oraya şu şeyden geçeriz. Yanlış yaptık arkadaşlar. Oto Club. Buradan yukarı çıkış olur mu ki? Olsa da girmem. Mübarek öyle bir yol ki. Olmazsa arkadaşlar oraya varana kadar bir videoyu durdururuz. Şu yolu bir tamamlarız. Ondan sonrasında tekrardan videoya devam ederiz yani. Bir bakalım oraya ne diyor ne demiyor. Ya şaşırdık ya. Niye şaşırdık ki? Evet, orası neredeydi? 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 Buradan bir yerden yukarı çıkabiliyor muyduk acaba o tarafa doğru? Mobilyacılar sanayisi diye geçiyordu herhalde. Ben ona bir bakayım arkadaşlar. O tarafa vardığımda malzeme alıp tekrardan videoya devam edelim, olur mu? Evet arkadaşlar, yine döndük geriye. Az önce videoyu şurada bir yerde sonlandırmıştık. Şimdi navigasyona baktık. Navigasyon dedi ki hiç kaçarın yok. Yine senin bildiğin yoldan geri döneceksin dedi. Bize bir 2,5 kilometrede fazladan yol yazdı. Yapacak bir şey yok. Maalesef küçük bir dalgınlığın sonucunu bu şekilde harcamış olacağız zaman olaraktan. Saatte 12'yi devirdi ya. Ya işte belli bir süre gitmeyince insan bazen unutabiliyor ya. Biz bu ışığı var ya tek seferde zor geçeceğiz gibi ya. Bu gidişle. Ya kamyonun yavaş gitmesini anlarım da bunları anlamıyorum ya. Hani koca kamyonu anladım. Bunlar niye uyuz gibi davranıyor bir türlü anlamış değilim ama yapacak bir şey yok. Elması olmayan elmanın şehrine geldik arkadaşlar. Çok komik bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Skoda servisi şu binanın hemen alt tarafı arkadaşlar. Oraya bir ara yıllar öncesinde sürekli geldik. Biz de böyle elden ele böyle sürekli değiştirdiğimiz 3-5 nesil Superb vardı. Tüm servis bakımlarını orada yaptırdık doğal olaraktan. Ondan sonrasında da işte Opel'di bilmem neydi o adam, Fiorino'ydu bilmem neydi derken şu anda yine bir Superb'miz var ama çok fazla da zamanımız olmuyor. Zaten önceki bakımını İstanbul'da yaptırmış oldu abim. 8600 küsür lira mı ne tuttu yani normal standart yağ bakımı. Yani fazlasını yapmadılar. Yürüyün de şu rahatlığa bak ya. Bu kadar rahatlık var mı bir insanda ya?
Şimdi ben tabii coşmayacağım. Ben içeri gideceğim arkadaşlar. İçeri gireceğimden dolayı çok fazla coşkuya gelmeye gerek yok. Şöyle gösterelim. Bence bu şekilde bir görüntü gayet güzel. Çantamızda bakalım. Eğer ki kafa bandımız duruyorsa arkadaşlar sizlere dönüşte kafa bantı üzerinden videoya devam edeceğiz. Şu Karadeniz'deki şu yeşillik ve maviliği görüyor musunuz ya? Ya gökyüzüne bakın ya. Sanki yaz ya. Ulan hangi aydayız biz kardeşim? Sıcağı da var. Hani güneşi de var. Ya ben bu insanlara bir türlü anlam veremedim. Niye bu kadar uyuzlar bugün ya? Allah Allah. Çok sakat davranıyorlar. Bugün bir tanesi arkadaşlar tam da bu hani alt geçit var ya, az önce geçtiğimiz alt geçitte ortalama 120 ile gidiyordum. Hız sabitleme çekmiş sol taraftan. Arabayı solluyorum. O arabanın hemen arkasındaki arkadaş son dakikada böyle önüme bir atladı. Selektör korna dibine kadar zaten ancak durdu. Yani Allah şükür bunun Mercedes'en, yani bunun frenlerine her zaman güvenirim. O sayede hani adamı kurtardık. İşimiz gücümüz var. Kendimizi kurtardık. Ya, bak lan. Herkesi kurtardık yani. Oy maşallah Mercedes'e bak. Derken arkadaşlar geçen bir arkadaş saçma sapan bir Mercedes videosu, benim Mercedes videomla alakalı yorum yazmış. Çok saçma sapan ama gerçekten öyle böyle değil. Bence terbiyesizlik yapmış yani. Yorumda diyor ki sen Mercedes'i sevmiyorsun diyor. Sen Mercedes'e tapıyorsun diyor. Çok saçma diyor. Lan ne tapması? Terbiyesiz herif. Ne tapmasından bahsediyorsun sen? Yani öyle bir şey mi var? Bir insan bir nesneye tapar mı ya? Bir canlıya mı nesneye, herhangi dünyada olan herhangi bir şeye tapar mı ya? Ben Budist miyim eşeğe ineğe tapayım? Tövbe estağfurullah arabaya tapayım. Böyle saçma sapan şey mi var ya? Ya çok böyle geri zekalı insanlar bazen oluyor tabii. Bunlara çok sinirleniyorum. Yani şimdi hani arabaya kötü bir şey desin, bana kötü bir yorum yazsın hiç umurumda değil. Yani bir şekilde olabilir derim. Herkes güzel yazacak diye bir kayda yok. Evet, herkesin düşüncesi aynı olacak diye bir kayda yok. Ama adam yani benim dinimi sorguluyor sanki. Ya sen ona tapıyorsun. Sana ne? Şu A101'in olduğu yerde arkadaşlar Skoda'nın eski servisi vardı mesela. Buraya da gelirdik. Yani burası eskiden Skoda'nın servisiydi. A101'in olduğu yer. Ama Avrasya Üniversitesi'nin girişi. Bu arkadaşa güzel bir yorum yazdım. Karşılık da veremedi haklı olaraktan. Zaten vermesin. Benden uzak dursun, sayfadan uzak dursun, çevremden uzak dursun. Şimdi bu adam büyük ihtimalle biz bu adamın yerine içeriden girmiyorduk. Buradan devam ediyorduk. Bakalım doğru hatırlıyor muyuz? Bakalım bakalım bakalım.
Trabzon'da bir de bu tarafları var arkadaşlar. Bak bu taraflar biraz daha yeşilliği bol. Tabii güneş bayağı bir bol olduğu için karşı tarafta da yeşillik gözüküyor zaten. Arkada araba var mı? Yok. Ha burasıydı sanki ama hadi bakalım. Biz sinyalimizi yakalım. Yok, burası Tutaş'ın yeri. Ha, şu bir ilerisi. Ha, burada jandarma var. Orası değil. Şimdi jandarma için arkadaşlar telefonu bir aşağı doğru çektim. Neresi lan orası? Jandarmanın burada ne işi var ya? Burada nereye gidiyor ya? Allah Allah. Ha, şuradan giriyorduk belki de. Yok oradan da değil, şuradan. Heh, tempo yapı. Ya bir işletmenin girişi böyle olur mu ya? Evet. Tempo yapıya geldik arkadaşlar. Buradan şimdi bizim çalışan arkadaşın Yavuz'un malzemesini bir alalım ve devam edelim. Evet, dönüşte görüşürüz arkadaşlar.